Merhabalar, Sevgililer Günü'nde aşkın kapılarını aralamaya ne dersiniz? Fiat Topolino Dolce Vita, nostaljinin zarafetini modern dokunuşlarla harmanlayan eşsiz tasarımıyla bu özel günü unutulmaz kılmak için sizlerle. Dolce Vita, açık yüreklerin ve sınırsız sevginin simgesi, her yolculuğu sevdiklerinizle paylaştığınız romantik bir anıya dönüştürüyor. Retro cazibesi ve zamansız şıklığıyla Fiat Topolino, Sevgililer Günü'nde yalnızca bir araç değil, aynı zamanda duygularınızı yansıtan bir yaşam tarzı sunuyor. İster yıldızların altında romantik bir akşam geçirin, ister şehir ışıkları eşliğinde keyifli bir tur yapın. Topolino'nun her virajında aşkınızın ritmini hissedeceksiniz. Yenilikçi teknolojisi, zarif tasarımı ve elektrikli motoruyla yetmiş beş kilometre menzil sunan ikonik Topolino, sıfırdan kırk beş kilometre hıza on saniyede ulaşarak çevre dostu mükemmel bir konfor sağlıyor. Kalbinizin kapılarını aralayın, sevginizi özgür bırakın. Her anınızda tutku, her kilometrenizde aşkın izlerini taşımak için Beykar Otomotiv Showroomlarına bekleniyorsunuz. Hoşça kalın.